Evet arkadaşlar. Bugün İsmail abiyi bayağı bir ikna çaba sonucu ikna ettim. Şu şekilde bir silikonumuz var. Şunu gösterelim abi. Bu şekilde bir silikonumuz var ve de şu şekilde iki tane e, cikimiz. Şimdi bu cikleri Deniz Kızı Av Malzemeleri İsmail abim sizlere hediye edecek. Ama bir şartı var. Sahte ile girida yakalayıp ay sonuna kadar, bu ayın otuzuna kadar mı?
Evet.
Sahte silikonla. Tabii.
Sahte silikonla girida yakalayıp deniz kızına paylaşıp videosunu atana silikonumuz hediye.
Evet.
Sinarit yaka, bu ay sonuna kadar sinarit yakalayan kişiye de şu iki cikimiz hediyedir. Deniz kızını paylaşarak, etiketleyerek. İkisini beraber yakalayana ikisi de hediye. Üçü de hediyemizdir. Ay sonuna kadar videosunu bekliyoruz.
Bu Gazipaşa'ya özel değil mi?
Gazi Paşa'ya özel.
Ha. Gazipaşa'daki avcı kardeşlerimize, abilerimize özel bu yani.
Giridayı silikonla yakalayana, sinariti cikle yakalayanlara.
Aynen. Gazipaşa'ya özel arkadaşlar. Gazipaşa'da avcı arkadaşlarımıza Deniz Kızı Av Malzemeleri İsmail abimden hediyesini alsın.
Aynı.
Videosunu atsın.